Yani yirmi sekiz yıldır kadın sığınakları kurultaylarında bir araya geliyoruz. Bu sığınaklar kurultayında hem kamu kurumlarından kadınlar katılıyor, hem bağımsız kadın örgütlerinden hem de kurultay bileşeni olan kadın örgütlerinden katılanlar oluyor. Ve aslında onların deneyimleriyle beraber görüyoruz ki bu sığınaklarda çoğunlukla kadından yana bakış açısıyla bir çalışma yürütülmüyor. Bunun dışında personel oldukça yetersiz ve personel de aslında kadına yönelik şiddetle mücadele alanında çalışacak bir niteliğe sahip olmuyor. Bu, bu konuda çok destek alamıyor. Aynı zamanda sığınaklar için ayrılan bütçelerde, kadına yönelik şiddetle mücadele için ayrılan bütçelerde oldukça sınırlı. E, o yüzden hani sadece sığınak sayısı ve kapasitesi değil, aynı zamanda diğer niteliğin de düşüklüğünden söz edebiliriz. Yani e, sığınakların aslında hani Türkiye'de yüz elliye yakın e, sığınak var. Bu rakam e, açıkçası bizim hiçbir bilgi edinme başvurusuyla e, tek yekpare edinebildiğimiz bir bilgi de olmuyor. E, böyle zaman zaman E, kamu kurumlu, kamu kurumu sorumlularının, bakanların açıklamalarından, basın açıklamalarından bu rakamları duyabiliyoruz. Şeffaflıkla paylaşılmadığı gibi bu rakamlar ne kapasitenin gerçek sayısını bilebiliyoruz güncel ne de sığınakların. Ama her ilde bir sığınak olmadığı gibi erişilebilir değil. Çoğu zaman bu sığınaklar tadilat gibi gerekçelerle kapatılabiliyor hizmete ve sonra açılmıyor. Açıldığında da zaten aslında duyurulmuyor. O yüzden hani bu yetersizlikten bahsedebiliriz. Aslında sığınaklar doğrudan hani barınma ihtiyacını karşılayan yerler değil. Hani sığınaklar kadınların şiddetten uzaklaşmak için geçici olarak kaldıkları ve şiddete karşı mücadele etmek için güçlendirilmesine yönelik bir çalışmanın yapıldığı yerler. Yani geçici süreli aslında adı üstünde ve buna sığınak deniyor olmasının bir sebebi de aslında kadınların şiddetten sığınaklara kaçıyor olmasıyla alakalı. O yüzden hani bir barınma ihtiyacıyla çok bağdaştırmamak gerekiyor bu ihtiyacı. Ama evet, yani bu hukuki desteğin ve psikolojik desteğin yanı sıra kadınların bazen çocukları da varsa eğer çocuklarıyla beraber de destek alabilecekleri yerler olmalı. Dolayısıyla bu konuda çeşitlenmeli. Aynı zamanda yine engelli kadınların ve altmış beş yaş üzeri kadınların da ihtiyaçlarına yönelik düzenlemelerin yapılması gereken ve bu tür destekleri, özelleşmiş bir takım destekleri de vermesi gereken yerler, sığınaklar. Kadınlar çoğunlukla, yani böyle yapmak zorunda değiller elbette, şönümler üzerinden de başvurabilirler ama çoğunlukla karakollar üzerinden, kolluk kuvvetleri üzerinden başvuruyorlar. Ve bu başvurularda ilk karşılaştıkları şey aslında o e, kolluk kuvvetin e, tavrı oluyor. Bu da çoğunlukla kadınları caydırmaya yönelik, şiddeti hem normalleştiren bir dil kullanıp hem de kadınları sığınaklar konusunda bazen kötü yorumlar da yaparak o fikirden vazgeçirmeye, caydırmaya ve aile içindeki o şiddet yaşantısına yönlendirmeye çalışıyorlar. Bunu çoğu zaman zaten aslında kolluk kuvvetin sığınakla ilgili hiçbir fikri olmadan da yaptığında tanık oluyoruz biz aslında. İlk başta buradan başlıyor süreç. Daha sonra sığınağa gittiğinde gerçekten o desteği çok iyi alamayarak da orada bazen gördüğü Kötü bir muameleyle de karşılaşmak, o hizmeti alamamak, çoğu zaman bir sosyal çalışmacıyla hiç görüşememek uzun bir süre gibi bir sorunla da karşılaşıyor aslında sığınağa gittiğinde bile o hizmeti alamamak gibi. Onun dışında hani bir takım hani işte mesela göçmen kadınların yaşadıkları bir takım sorunlar var, sığınağa kabul edilmemek gibi. Yine trans kadınların yani bir eğer uyum sürecini tamamlamadıysa, kimlikle ilgili bir şey uyum süreci tamamlanmadıysa eğer başvuramama, kabul edilmeme gibi bir sorun yaşıyorlar. altmış beş yaş üzeri kadınlar şiddete maruz kalan kadınlar olsalar da, bu sebeple başvurmuş olsalar da e, sığınaklara kabul edilmiyorlar. Yine engelli kadınlarda hani böyle bir destek ihtiyacı varsa düzenli olarak sığınaklara kabul edilmeyebiliyorlar. O yüzden e, yani bu dediğim gibi az önce de aslında e, özelleşmiş ya da bu e, kadınları da kapsayan bir hizmet olmadığı için bu tip sorunlarla karşılaşabiliyor kadınlar. Aynı zamanda on iki yaş üzeri olan çocuğu olan kadınlar da sığınaklara çocuklarıyla beraber kabul edilmedikleri için çocuklarından ayrılmak istemeyip tekrar o şiddet yaşantısına geri dönüp ya da hiç çıkmamaya çalışabiliyorlar evden. Sırf oğullarından ayrılmamak için. Bu da ayrı bir hani hem çocuklar açısından zaten çocuk haklarına aykırı bir durum hem de aslında bir cinsiyet ayrımcılığı bir tür. Yani bizim yıl içinde zaten aslında hani hem kadınlardan öğrendiğimiz bilgilerle politika üretmeye çalıştığımız bir çalışmamız var. Bunu hem kamu kurumlarıyla zaman zaman ve zaman zaman da çeşitli platformlarda başka kadın örgütleri, yine kadınların yönelik şiddet alanında ya da kadın hakları alanında çalışan örgütlerle bir araya gelerek bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Hani politika hattı. Hem yani kamu kurumlarının verdikleri hizmetlerin uygulanması aşamasında, yani yasa yapım aşamasında aslında bu faaliyetleri sürdürüyoruz. Hem ulusal alanda hem de aslında uluslararası alanda bu çalışmaların bir parçası olmaya çalışıyoruz. Bununla beraber zaten aslında şu anda bir araya geldiğimiz bu ara kurultay bizim yirmi sekiz yıldır sürdürdüğümüz Kadın Sığınakları ve Dayanışma Merkezleri Kurultayı'nın bir ön hazırlık toplantısı. Biz burada kurultay bileşeni kadınlar, kadın örgütleri olarak da bu çalışmanın hem standartlarını belirlemek, hem içeriğini konuşmak, hem buradaki iyi uygulamaları ve kötü uygulamaları hayata geçen, onların hepsini izlemesini yapıp önerilerde bulunmak üzere bir araya geliyoruz. Bu mücadeleyi sadece Mor Çatı adına değil, kurultay bileşenleri adına da veriyoruz.